Size teşekkür ediyorum. Sizler de hoş geldiniz.
Rica ederim. Sağ olun.
Muğla'nın sıcak gününden bugün Ankara'ya geldik. Ee, kongremizin öncelikle tüm mesleğimize, tüm eczacılık camiasına, meslektaşlarımıza hayırlı olmasını diliyorum. İnşallah buradan bir umut ışığı çıkacak. Çünkü mesleğimiz e, çok zor bir durumda. Bunu zaten her e, platformda söylüyoruz, herkes de söylüyor. İnşallah buradan çıkan sonuçlarla e, burada bir umut ışığı yakacağız diyorum. Şimdiden tekrar hayırlı uğurlu olsun diyorum kongremize.
Efendim, beklentileriniz ne? Nasıl bir yönetim bekliyorsunuz ve en sorunlarınız, en temel talepleriniz nelerdir?
Şu anda hepiniz biliyoruz zaten eczacılığın birçok yapısal sorunu var. Bizim buraya odaklanmamız lazım. Bir de e, tüm meslektaşlarımızı kucaklayan, hiç kimseyi ötekileştirmeyen, e, kamu eczacılarında, serbest eczanelerde, depolarda çalışan tüm eczacıların, tüm camiamızı kucaklayan, hatta meslek örgütümüzü de e, kucaklayan bir yapı oluşmasını istiyorum. E, umarım bu da gerçekleşir e, ve önümüze sağlıklı bir şekilde bakarız.